Bir insana vereceği cennet neye karşılıktır diye soruyoruz. Neyin karşılığıdır cennet? Hepimiz bir cennet bekliyoruz. Ama cennet neyin karşılığıdır? İmanın mı, amelin mi diye soruyoruz. 100 Müslümanın 99'u cennet amellerin karşılığıdır diyor. Felaket bir cevap bu. Yanlış bir cevap. Cennet amellerin karşılığı değildir. Peki neyin karşılığıdır bir kardeşimiz söylesin? İmanın karşılığıdır. İman deyip geçmeyiniz. Ulemamız bunu böyle bütünüyle tefsir etmiş, açıklamışlardır. Arz edeyim. 90 yaşına gelmiş bir gayrimüslim vatandaş düşünelim. Misal olsun diye söylüyorum. 90 küsur yaşına gelmiş. Bir ayağı mezarda, bir ayağı pazarda. Böyle bir adam Allah kapıyı açsa da bu adam Müslüman olsa, olur ya canım, Cenab-ı Hak ışık gösterirse kim o ışığı engelleyebilir? Adamın kalbine bir ışık doğsa, Müslüman olmak arzusu uyansa, 90 yaşında bir ihtiyar, ömrü domuz etiyle, şarabıyla, kumarla geçmiş bir adam. Sonunda karar verip kendi ihtiyarıyla, iradesiyle kelime-i şehadet ki buyurun bir kere daha getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh dese, kelime-i şehadetin manasını kalbiyle tasdik etse, işte diliyle de biraz evvel okuduğumuz gibi ikrar edip okusa, söylese, bu adam soruyorum size, kesinlikle Müslüman olur mu olmaz mı? Vallahi olur. Bal gibi olur. Şimdi Müslüman oldu bu adam, dese ki ya Müslüman oldum, arabama bineyim yahut bir taksiye bineyim de evime gideyim, bir gusül abdesti, bir boy abdest, büyük abdest alayım, arkasından da yaklaşan namaz için hazırlık yapayım, yaklaşan namazı da kılmaya hazırlanayım diye bu düşünceyle, bu niyetle arabasına binip giderken trafik kazasında bu kişi parçalanıp ölse, bu kişi ahirette direkt olarak nereye gidecektir? Vallahi cennete gidecektir. Gördünüz mü? Aksini düşünen yok. Yani şu anlattığımın aksini düşünen tek alim yok kainatta.